Çok mu sancın var?
Karnım ağrıyor.
Doktor normal dedi ama. Kızlarımız çok sevindi annenizi iyi deyince. Biraz toparlan. İkisini de getireceğim sana.
Yine gidecek misin?
Gitmeyeceğim.
Söz mü?
Söz.
Füsun. Güzel kızların annesi. Canım. Geçmiş olsun.
Geçti mi geçmedi mi bilmiyoruz Şehrazat. Daha kemoterapi var.
Kaan bile atlattı. Sen mi atlatamayacaksın?
Benim halimden en iyi sen anlarsın tabii.
Şehrazat bütün gün bizimle hastanedeydi. Ameliyathane kapısında bekledi.
<laughs> Öyle mi? Çok sağ ol Şehrazat.
Ne demek? Bak. Kemoterapiyi de sakın aklına takma, tamam mı? Teknoloji çok ilerledi. Yeni ilaçlar çıktı. Saç dökmeyenleri var.
Öyleymiş. Doktor da söyledi.
Güzelliğinden hiçbir şey kaybetmeyeceksin.
Çok sağ ol.
Canım benim. Pardon. Buyurun Kerem Bey.
Şehrazat merhaba. Merak ettim seni. Nasılsın diye aramak istedim.
Teşekkür ederim, ben iyiyim.
Rahatsız etmiyorum değil mi?
Yo, rica ederim. Bir akrabam ameliyat oldu, onu ziyarete geldim.
Aa, geçmiş olsun. Benim yapabileceğim bir şey var mı?
Hayır, teşekkür ederim.
Peki. Görüşürüz sonra.
İyi günler.